Begüm'cüm bunu neden yapıyoruz? Dil dudak çene kaslarımız güçlensin, daha güzel konuşmak için yapıyoruz. Beden dilimiz ses tonumuzu etkiler. Beden dili kaça ayrılır?
İkiye.
İkiye ayrılır.
Minik, cet cet minik.
Yüz hareketleri, yüz hareketleri, mimikler, üzgün, üzgün bir <laughs> mutlu. Yuhu! Evet, bu duygular, bu beden dili, bu mimikler anında ses tonuma etki eder mi? Tabii. Tiyatro salonu, tıklım tıklım, hayal et. Az sonra sahneye davet edileceksin ve harika bir sunum yapacaksın.
Hey Begüm, 500 kişi seni bekliyor.
Oo, gümbür.
Rahatım, rahatım, rahatım. Bir makas aldım buradan. Bir tane de buradan. 500 kişinin karşısında kendimi rahatlıkla ifade ederim.
Rahat. Ay, çok güzel oldu bu, çok güzel oldu.
500, 500, 500 kişi beni bekliyor, beni bekliyor.
Benim artık sahnedeyiz. Huzurlarınızda Begüm. Alkış. Evet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Saygıdeğer konuklar.
Saygıdeğer konuklar, AGB Çocuk Tiyatrosu'nun hazırladığı
Teker teker tekerlemeler.
Teker Teker Tekerlemeler, Şeker Şeker Şekerlemeler programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Aferin sana. Hani öpücük.
Kendime güveniyorum.
Oo, mükemmel, mükemmelsin sen. Ay ben buna bayıldım. Dansların süper.